Selamünaleyküm. Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mehmet Usta'nın kanalında arkadaşlar bugün Mehmet Usta geçenki videoda da e, anlattığım gibi arkadaşlar çapa motoru almıştık. Çapa motoruyla beraber ilk defa bağa geldim arkadaşlar. Bağı süreceğim, çapalayacağım. Yani ilk e, acemilik sizin yanınızda olacak. İlk defa indirdim arabadan ve ilk defa e, bir çapa yapacağız. E, acemi e, usta çapa yapıyor. Sakın e, şey görmeyin. E, yani e, yapamıyor edemiyor demeyin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar e, elli yıllık e, el değmemiş e, bağa arkadaşlar çapa yapacağım. Her taraf e, ot. E, tek çubukların dibini yapıyordum. Şimdi e, bağın kendisini inşallah çapa yapmaya çalışacağız. Ama çok zor olacak tabii. Çünkü köklü otlar. Ama işte e, güçlü bir makine aldım. Onunla beraber e, çapa yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de beni izleyin. E, telefonu buraya koyayım arkadaşlar. E, ben çapa yapayım. E, motoru çalıştırayım. Siz de izleyin. Haydi size iyi seyirler diliyorum. Mehmet Usta'ya da kolay gelsin. E, kaza bela vermesin arkadaşlar. Maşallah deyin. Dua edin benim hakkımda arkadaşlar inşallah. E, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, çapa makinemiz bu. Çapa makinemiz ilk defa bağda bir çapa yapacak. Arkadaşlar buraya getirdim. Şimdi yanınızda çalıştırayım. Mehmet Usta acemi acemi bir çapa yapsın bakalım. Nasıl çapa yapıyor arkadaşlar. Haydi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, çapa motorunu çalıştırıyorum. Siz beni izlemeye devam edin. Olur mu arkadaşlar? Ben e, çapa motorunu çalıştırayım ve biraz çapa yapayım. Siz de bakın arkadaşlar nasıl yapılıyor, nasıl ediyor. Şimdi bu düğmesini böyle alıyorum. Evet, bunu aldım. Bu düğmeyi aldım arkadaşlar. Burayı da gerdir dedi usta. Gerdirdim. Bu cikleyi böyle getirdim. Arkadaşlar. Şimdi çalıştırma zamanı. Evet. Motorumuz çalıştı arkadaşlar. Evet. Bu düğmede düğmeye bastığımız zaman düğmeye basıyor arkadaşlar.
Evet dostlar. İlk denememiz nasıl? Acemi Mehmet Usta'yı çok görmeyin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Acemi vaziyette bu motorumuzda böyle bir durum yaptık. Şimdi stop edelim. Evet.
Değerli dostlar, burası elli senedir diyorum ya. elli yıldır el değmemiş topraklar. Onun içinde böyle kök salmış. Bakar mısınız? Nasıl çıkıyor? Bunu kazmayla, kürekle bunlar, bu çubukların dibini böyle yaptım ama tek çubukların dibini yapabildim arkadaşlar. Çok zor oldu yani. Onun için de bu çapa makinesiyle bu üç bin dört yüz metre araziyi, bir de öteki bağımızı süreceğiz işte arkadaşlar. Onun için nasıl olmuş arkadaşlar? Kararı siz verin. Ben bir şey demiyorum. Böyle bir birinci viteste fazla, bunun üç vitesi var. üç tane vitesi var. Burada birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites arkadaşlar. Ben birinci viteste gittim. Çünkü ilk defa sürüyoruz. İlk defa yaptığım için biraz da yeri görüyorsunuz. Alttan çekeyim. Arkadaşlar rampa. Onun için böyle böyle usul usul acemi vaziyette ama güç istiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani insanı yormuyor mu? Yoruyor. Fakat kolay yani, şey değil. Gücü olan insan arkasında dengede sağlıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için arkadaşlar durum böyle. Evet arkadaşlar. Buraya girdi, çıkmıyor motor. Ama geri vitesi var. Bakın böyle. İleri gidiyor. Evet. Biraz daha vereyim. Hiç gitmiyor bak. Evet. Buradan elimi çektiğim anda motor duruyor. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi e, bunun geri vitesi varmış. Geri vitesine takacağım arkadaşlar. Böyle. Kamerayla olunca olmuyor arkadaşlar. Bir saniye. Tek elimle olmuyor. Arkadaşlar bir saniye. Ben motoru, telefonu koyayım buraya. Geri vitesini alayım, çıkarayım buradan. Bu da böyle işte. Geri vitesini aldım. Buradan motoru çıkarttık. Buradan yukarıya çıkarken bedelendi mesela. Burada çukur gazlı çıkmıyor yukarıya. Burada dedim ya arkadaşlar rampa diye. Hemen burada geri vitesini aldım. Geri geri çıktı arkadaşlar. Evet.
Evet değerli dostlar. Bayağı bir uğraştım. Ve tabii de insanı bayağı bir yoruyor arkadaşlar. İlk zamanki gibi değil. Görüyor musunuz? Yani elli altmış yıllık diyorum ya, elli altmış yıllık biriken kökler. Arkadaşlar böyle kökler çok zor çıkıyor. Hani dağ gibi, dağın kökleri olur ya, aynı onlar gibi arkadaşlar. Yani bakın. Bak çıkmamış bunlar. Bak şunlar şöyle. Görüyor musunuz? Kökü. Bu kökler çıkıyor. Tamamen arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz? Üstteki gibiydi yani. Daha üstler var bakın. Dağ gibi yani aynen. Dağ gibi. Atalar ne demiş? Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur deyin arkadaşlar. İşte şöyleydi yani, dağ gibi. İşte böyle yavaş yavaş sürüldükçe güzel bir bağ gibi olacak arkadaşlar. Tabii bunlara da artık bu sıralara da yeni çubuk ekmem gerekiyor arkadaşlar. Çapa motoru olunca kolay artık ekilir. Sıralarını da böyle sırasına göre de iplik çekip çubuk ekmem lazım arkadaşlar. Üzüm şeysi. Bak buralarda boşluk var. Evet. Evet değerli dostlar. Yaptığımız iş böyle. Ağaç çapalama işi. Evet. Bu ilk defa olduğu için böyle zor olur. Sonradan artık sürüle sürüle yavaş yavaş arkadaşlar. Tek sadece dedim ya, diyorum ya, hep sadece şu çubukların dibini yapabiliyordum. Kazmayla, kürekle. Artık şimdi böyle her tarafa çapa yapacağız. Tabii insanı da yoruyor arkadaşlar, yormuyor değil. Çok dikkatli kullanılması gereken bir araç. Yani emniyet kilidi var Allah'tan. Zorda olduğun zaman burada biraz rampa ya böyle. Zorda olduğun zaman rampa düğmesini çekiyorsun. Hemen duruyor. O güzelliği var. Evet.
Evet, buralar inşallah böyle ot işte, böyle ot. Ama işte size gösterdiğim gibi yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Değerli dostlar, işte bugün de bir çapa yapma işine geldik ve beraber izledik biraz. Tabii siz de on on beş dakika, yirmi dakika, neyse yarım saat kaç dakika sürdü bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu bağı güzelce bir çapa yapmaya devam edeyim. Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, tekrar e, Allah kaza bela vermesin inşallah. Sağlıklı günler diliyorum hepinize arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.